Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte BIST 100 endeksini değerlendireceğiz. Dolar bazlı baktığımızda direnç bölgesi 286 dolar, destek ise 267 dolar. Baktığımızda günlükte yükseliş trendine girmiş bulunurken tekrardan MA Ribbon'un altında bir kapanış söz konusu. Buradaki önemli destek seviyemiz 267 dolar seviyeleri, 55 günlük basit hareketli ortalama olan bu ayın 26'sında Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Eğer faizler düşerse buradan da 267'nin üzerinde tutunmaya devam ederse tepki alımlarıyla birlikte yukarı yönlü tekrardan çıkacağımızı düşünüyorum. Burada takip edeceğimiz önemli destek seviyesi ise 267 dolar olarak karşımıza çıkıyor. 4 saatlik grafikte baktığımızda ise MA Ribbon ve 55 günlük basit hareketli ortalamaların altında düşen trende girmiş bulunmakta. Buradaki de takip edeceğimiz destek seviyesi aynı 267.26 dolar seviyeleri takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri.